bin dokuz yüz doksan bir yılının Ağustos ayında kozmonot Sergei Krikalev uzay istasyonu Mir'de mahsur kaldı. Arkadaşlar bu videoda sizlere Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Soğuk Savaş zamanında başlattıkları uzay yarışından ve bu esnada ne gibi gelişmeler olduğundan bahsedip uzay yolculuğu hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Uzay uçuşlarında bugüne kadar beş yüz elliden fazla insan gezegenden ayrıldı ve bu sayı artmaya devam ediyor. Dünyayı terk eden insanların çoğunluğu erkek ve kırk farklı ülkeden astronot uzaya çıkmıştır. Günümüzde bağımsız şekilde uzaya roket fırlatabilen on beş uzay ajansı var. Bunları şu anda ekranda görüyorsunuz ve SpaceX özel bir şirket olarak bu uzay ajanslarından ayrı. SpaceX'in harcamaları hariç uzaya çıkmanın maliyeti altmış iki milyar dolardır ve bu rakamın sadece yirmi bir nokta beş milyar doları NASA'ya ait. Global kıtlık krizinin çözüm maliyeti ise otuz dört milyar dolardır. Peki bugün özel şirketlerin bile uzaya çıkmaya başladığı bugüne nasıl geldik? Bütün bu ilerlemeleri tetikleyen neydi? Bu sorunun cevabı Soğuk Savaş ve uzay yarışıdır. Uzay yarışının ortaya çıkmasına İkinci Dünya Savaşı'nın ardından ortaya çıkan iki süper güç neden oldu. Bunlar kapitalist Amerika ve komünist Sovyetler Birliği'dir. Her iki ülke de diğerinin dünyayı ele geçirmek istediğini düşündü ve aralarında yükselen gerilim sonucu çok geçmeden bu iki ülke Soğuk Savaş'a girdi ve Soğuk Savaş beraberinde uzay yarışını da getirdi. Devamlı nükleer silah testi yapıp stoklayarak ve aynı zamanda bu silahların güçlerini dünyaya göstererek birbirlerine karşı gövde gösterisi yaptılar. Ancak birbirleri için tehlikeli olabilmeleri bu silahları hızlı ve gizli atmanın yollarını bulmalarına bağlıydı. Çünkü Moskova ve Washington arasındaki mesafe neredeyse sekiz bin kilometredir. Fakat bin dokuz yüz kırklarda roketler sadece yüz altmış kilometre uzağa gidiyordu. Açığı kapatmanın ise en iyi yolu roketleri uzaydan atmaktı. Roketleri geliştirirlerken akıllarına bir fikir geldi. Ya roketler düşmanı dinleyebilse nasıl olurdu? İki ülke de hararetli bir şekilde bu fikrin üzerinde çalışırken dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide Amerika korkunç bir haberle uyandı. Haber ise Sovyetler Birliği'nin onlardan önce uzaya ilk uydularını yerleştirmesiydi. Yörüngeye yerleştirilen bu uydunun ismi Sputnik birdi. Sputnik bir plaj topu büyüklüğünde dört anteni olan antenlerle birlikte yüksekliği iki nokta üç metre, ağırlığı seksen üç nokta dört kilo, gücü bir watt olan bir araçtı. Sadece bir watt ile telsiz vericisini çalıştırabiliyordu. Bugün kullandığımız cep telefonları altı watt ile sadece açılıyor. Sputnik bir iki ay boyunca dünyanın etrafında bin dört yüz kırk tur atıp dünya ile Mars arasındaki mesafe kadar yol kat ettikten sonra dünya atmosferine girerek yanmıştır. Bu arada dünya ile Mars arasındaki ortalama mesafe yetmiş milyon kilometredir. Uzaya gönderilen bu ilk uydu ile uzay yarışı resmen başlamıştır. Bunun üzerine Başkan Eisenhower Sovyetlere cevap vermek amacıyla NASA'yı kurdu ve NASA hemen açıklama yaparak uzaya ilk insanı göndereceklerini söyledi. Fakat insanı uzaya göndermek bugün bile yeterince zor iken o zamanlar için neredeyse imkansız gibiydi. İnsanı uzaya göndermenin zorluklarına gelirsek bir nesneyi atmosferden çıkarmak için çok aşırı bir G kuvveti gerekir ve bu insanların kaldırabileceğinden çok fazladır.
Dünyanın yerçekimi bir G kuvvetindedir. üç G roket fırlatılmasına eşittir. beş G bilinç kaybına sebep olur ve on altı G kan dolaşımını çökertir. Uzay aynı zamanda aşırı derecede soğuktur. Uzayın sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş derecedir. Fakat bu soğuğa rağmen insanın kanı buharlaşır. Çünkü sıvı halde kalmasını sağlayacak basınç yoktur. Bütün bu sorunlar çözüldükten sonra bile tekrar atmosfere girmek başka bir meseledir. Atmosfere girişte sürtünmeden kaynaklanan sıcaklık iki bin yedi yüz altmış dereceyi bulabilir. Bu sıcaklık güneşin dış sıcaklığının yarısına denk gelir. İnsanı uzaya göndermeden önce bu iki ülke uzaya çeşitli hayvanlar gönderdi. Gidiş geliş yolculuğundan hepsi sağ çıkamamıştır ama atmosferden sağ çıkmayı başarabilmişlerdir ve hayvanların yaptığını insanlar da yapabilir mantığıyla çalışmalarına başladılar. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyetler Birliği harcanan o kadar emek ve saatin karşılığını alan ilk ülke oldu. Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insan, Sovyetler Birliği uzaya ilk insan gönderen ülke unvanını aldı. Uzayda ilk insanlı uçuş yüz sekiz dakika sürdü ve yüz sekiz dakika süren bu uçuşun ardından Yuri Gagarin şöyle demiştir: Siyah gökyüzünde süzülen dünyanın rengi çok hoş bir maviydi. Uzaya çıkan ilk insandan sonra Sovyetler uzayda birkaç ilke daha imza attı. bin dokuz yüz altmış dörtte uzaya ilk kadını gönderdi. İsmi Valentina Tereshkova. bin dokuz yüz altmış beşte ilk uzay yürüyüşünü yapan Alexei Leonov'u gönderdi ve Ay'a ilk inen nesneyi gönderdi.
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Apollo projesinin amacı Amerika'nın Ay'a ayak basmasını sağlamaktı. Bugün bütün Apollo görevlerinin maliyeti enflasyona göre düzenlenmiş haliyle yüz kırk yedi milyar dolardır. NASA Ay görevinde başarılı olabilmek için eski bir Nazi olan Hitler'in en sevdiği roket mühendisi Wernher von Braun ile çalışmaya başladı. Wernher von Braun dünyanın ilk balistik füzesi olan V ikiyi icat eden kişidir. NASA için Saturn beş roketini geliştirdi. Saturn beş roketinin yüksekliği yüz altı metre ve ağırlığı iki bin sekiz yüz tondu. Bu haliyle Amerika'daki özgürlük heykelinden yüksek ve toplam bin iki yüz elli kamyonetten daha ağırdı. Saturn beş roketi otuz dört milyon Newton itme gücü oluşturur. Bu kırk üç jumbo jetin gücüne eşdeğerdir. Bu güç kırk üç tonluk yükü ve dört okul otobüsünü Ay'a götürmeye kadar yeter. NASA yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde Apollo sekiz göreviyle uzayda Amerika adına Sovyetlere karşı ilk başarısını elde ederek Ay'ın yörüngesine giren ilk insanları gönderdi ve Ay'dan ilk dünya fotoğrafını çekti. Ay'dan çekilen bu fotoğrafın adı Dünyanın Doğuşu olarak bilinir. Apollo sekizin görevi sadece yörüngeye girmekti. Ay'a inmediler. Ay yörüngesine giren ilk insanlar Frank Borman, Jim Lovell ve Bill Anders'tır. Apollo sekiz görevinden sekiz ay sonra yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Neil Armstrong insanlık için o unutulmaz adımını attı ve bu muhteşem başarıyı beş yüz milyondan fazla insan izledi. Bu rakam o zamanki küresel nüfusun beşte birine denk gelir. Neil Armstrong Ve Buzz Aldrin'den sonra Ay'a on Amerikalı daha ayak bastı ve toplamda on iki kişi Ay'da yürümüş oldu. Böylelikle Amerika uzay yarışında olmasa bile Ay yarışında Sovyetleri geçmeyi başardı. Amerika'nın Ay'a ayak basmasından sonra Sovyetler Birliği Ay'a çıkma hedefinden vazgeçti. Çünkü ortada elde edilecek bir zafer kalmamıştı ve uzayda bir uzay istasyonu kurmaya karar verdiler ve bunu başardılar. İlk olarak Salyut serisi uzay istasyonlarıyla başlayan bu proje yerini Mir uzay istasyonuna bıraktı. Mir uzay istasyonunun ilk modülü on dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen altıda uzaya gönderildi. Uzayda insanoğlunun uzun süre düzenli olarak yaşadığı ilk uzay istasyonu oldu. bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında gönderilen pek çok modül ile başarıyla kenetlenmiş ve yirmi üç Mart iki bin birde atmosfere girerek yanması sağlanmıştır. Şimdi videomuzun başındaki kozmonot Sergei Krikalev'e geri gelelim. bin dokuz yüz doksan bir yılında şanssız kozmonotumuz Sergei uzayda Mir uzay istasyonunun içerisinde süzülürken dört yüz kilometre aşağıda dünyada Sovyetler Birliği dağılıyordu. Krikalev de inecek yeri olmadığından neredeyse bir sene uzayda mahsur kaldı. Bir senenin sonunda Sergei şu anki Kazakistan uzay üssüne inmek için izin almayı başardı ve kendisini geride bırakan Sovyetler Birliği'nin kalıntısı olan Rusya'ya geri döndü. Ve iki bin yılında Amerika ve Rusya'nın yapımında beraber çalıştığı Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden ilk mürettebata katılmaya hak kazandı. Sovyetlerin dağılmasıyla beraber Soğuk Savaş'ta uzay yarışı da sona erdi ve Sovyetlerin yerini dışarıya karşı daha ılımlı olan Rusya alınca A B D ve Rusya arasındaki işbirliği dönemi başladı ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk Uluslararası Uzay İstasyonu'nu inşa etmeye başladılar. Uluslararası Uzay İstasyonu uzaydaki en büyük insan yapımı nesnedir. Futbol sahasından büyüktür. Yüksekliği yetmiş sekiz metre, genişliği yüz sekiz metredir. doksan kilowatt enerji harcar. Bu da doksan bin Sputnik'e eşdeğerdir. Devre sistemini bağlamak için on iki nokta sekiz kilometrelik kablo kullanılmıştır. Uzayda görülen en büyük üçüncü nesnedir ve dünyadan çıplak gözle görülebilir. İnşa edilen en pahalı nesnedir. yüz yirmi milyar dolara mal olmuştur. Dünyadaki yoksulluğu çözmek için harcanması gereken rakam ise yüz yetmiş beş milyar dolardır. beş farklı uzay ajansı yapımında birleşmiştir. Bunlar Rusya, Amerika, Avrupa, Kanada ve Japonya'dır. on sekiz farklı ulustan astronot istasyonda birlikte çalışmıştır. Uluslararası Uzay İstasyonu'na ülkelerin uzay ajanslarından başka bir tek SpaceX özel bir şirket olarak astronot götürmüştür. Uluslararası Uzay İstasyonu Soğuk Savaş ile başlayan bir dönemin sonunda işbirliğiyle ortaya çıkmış ve bir yıldız gibi gökyüzünde parlamaya başlamıştır. Uluslararası işbirliğinin güzel bir sembolüdür. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.